İşaret dili ile kişi zamirlerini öğrenmeye başlayabiliriz. Ben, sen, o. Tekrar edelim. Ben, sen, o. Çoğullara geçiyoruz. Şöyle. Biz, siz, onlar. Şu işaret lerler olarak da kullanılabilir. Tekrar edelim. Biz, siz, onlar. Hepsini tekrar edelim. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların diyeceğiz şimdi de arkadaşlar. Şu şekilde tutuyoruz. Benim, senin, onun. Tekrar edelim. Benim, senin, onun. Şimdi çoğullarına geçelim. Bizim, sizin, onların. Tekrar edelim. Bizim, sizin, onların.